Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz dünyanın şekli ve hareketleri konusu olacak. Şöyle dünyanın şeklinden öncelikle başlayalım. Dünyamız geoid bir şekle sahiptir. Peki geoid ne demektir? Şöyle, ekvatordan şişkin, kutuplardan basık dünyanın kendine has şekline biz geoid adını veriyoruz. Yani şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Evet, dünyamız küresel bir şekle sahip. Evet, yuvarlak bir topu andırıyor. Ama dünyamız böyle tam olarak yüz yuvarlak değilmiş. Ekvatordan evet yuvarlağımsıymış, yani yuvarlak bir küresel bir topu andırıyor evet, ama kutuplardan böyle tam yuvarlak olmadığını söylüyor bize bu. Peki bakalım şeklimize şöyle arkadaşlar. Nereden peki kanaat getirmişler dünyanın geoid olduğuna? Arkadaşlar demişler ki ekvatorun tam boyuna bakalım. Ekvatorun tam boyuna bakmışlar, 40.076 kilometre çıkmış. Bir de demişler ki tam bir meridyenin boyunu ölçelim. Şimdi bunu da ölçtüğümüzde eğer tam yuvarlak olsaydı, dünyamız tam yüz yuvarlak olsaydı ne olacaktı? Burası da, yani o meridyeni ölçtüğümüzde de ekvatorun uzunluğuna eşit olacaktı. O da 40.076 kilometre çıkacaktı. Ama ölçmüşler, 40.076 çıkmamış. Ne çıkmış? 40.009 kilometre çıkmış. Buradan neyi anlıyoruz? Ekvator daha geniş, daha yuvarlak. Ama kutuplar ekvator kadar yuvarlak değil, bir basıklık söz konusu. Bir de demişler ki ekvatorun yarıçapını ölçelim. Aynı şekilde zaten ekvatorun tam boyu uzunsa yarıçapı da uzun çıkacaktır. Ekvatorun yarıçapını bakın şurada ölçmüşler. Ekvatorun yarıçapı 6378 kilometre çıkmış. Peki demişler ki bir de kutuplar yarıçapını ölçelim. Orayı da ölçmüşler. Fakat burası gene 6378 kilometre çıkmamış. Arkadaşlar burası 6357 kilometre çıkmış. Bakın her rakamların önemi var mı? Hayır, rakamların önemi yok. Neden? ÖSYM size bunu sormayacak arkadaşlar. Ama sen şunu bil. Ekvatorun yarıçapı kutuplar yarıçapına eşit değildir. Eşit olması ne demektir? Dünyanın tam bir yuvarlak olması demektir. Eğer dünyamız tam bir yuvarlak olsaydı, bakın ekvator yarıçapı 6378 çıktı ya. Aynı şekilde kutuplar yarıçapı da kaç çıkardı? 6378 çıkardı ki eşit olurdu birbirine. Ama bakıyorum ekvator yarıçapı daha uzundur. Evet, ekvator uzun ama kutuplar o kadar yuvarlak değil, o kadar uzun değil, basık. Ekvatordan şişkin, kutuplardan basık. Dünyanın kendine has şekline ne ad verdik? Geoid. Geoid'in ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. O yüzden bu kadar ayrıntıya girdim. Peki dünyanın şeklinin geoid olmasının sonucu, yani demin anlattığım Kanıtlar nelerdir? Ekvatorun tam boyu bir meridyenin tam boyundan daha fazladır dedim zaten arkadaşlar. Bir de ne dedik? Ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından daha uzundur, 21 kilometre kadar. Bunu da anlattım. Son olarak yer çekiminden bahsedeceğim arkadaşlar. Peki yer çekimi ne demektir? Bakın yer çekimi şu demektir. Yerin merkezi çekirdek burada mı? Evet. Çekirdeğe kim yakınsa orada yer çekimi fazladır. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın çekirdek burada. Ekvator yarıçapını ölçtüğümüzde ne demiştik? 6378 kilometre. Kutupları ölçtüm, o çizgiyi ölçtüm, 6357 kilometre. Peki söyle bana yavrucuğum, ekvator mu daha yakın? Şu ortaya, kutuplar mı daha yakın? Hesapladık hocam. Şimdi dediniz ki burası 6378. Burası 6357. He, kutuplar daha yakın yavrucuğum. Yerin merkezine, çekirdeğe. O zaman ne diyeceğiz? Arkadaşlar kutuplar yer çekiminin fazla olduğu yerlerdir. Sebebini sorarsanız dünyanın geoid şeklidir. Çünkü kutuplar yerin merkezine, o ortaya, çekirdeğe daha yakındır diyeceksiniz. Peki şöyle bir soru gelebilir size. Tüm dünyada yer çekiminin eşit olması ne demektir? Dünyanın tam yuvarlak olduğu demektir. Neden? Dünyamız tam yuvarlak olsaydı bakın buranın uzaklığı, buranın uzaklığı birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Yani her yer çekirdeğe aynı mesafede olacaktı tam yuvarlak olsaydı. Ama bakıyoruz kutuplar basık, biraz daha yakın. Kutuplarda yer çekimi fazla. Sebebi ne? Geoid olması. Bunların üçü dünyanın geoid şekliyle ilgilidir. Bir de dünyanın küresel şekli vardır. Evet. Dünyamız kendine has bir şekle sahip. Ekvatordan şişkin, kutuplardan basık ama genel olarak baktığımızda dünyamız düz bir tepsi gibi değil, dikdörtgen değil, yuvarlak bir şekle benziyor. Yani küreseldir arkadaşlar. Dünyamız yuvarlak olduğu için bakıyorum dünyanın bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık. Bakın dünyam yuvarlak olduğu için güneş bir taraftan gelirken burayı aydınlatıyor. Burası gündüz oluyor, bu taraf gece oluyor. Gece gündüz oluşuyor. Neden? Dünyanın küresel olmasından. Ama dünyamız düz bir tepsi gibi olsaydı dünyanın tek bir yüzü olacaktı. Ya karanlık ya aydınlık olacaktı. Bir yerde gece bir yerde gündüz oluşuyorsa bunun sebebi ne? Dünyanın küresel şekli. Ama gece gündüz ardalanır diyorsa bu günlük hareket ile ilgilidir. Unutma. Yavrucuğum devam ediyorum. Bak dünyamız nasıl bir şekle sahip? Yuvarlak. O yüzden güneş ışınlarının geliş açısı değişiyor. Ekvatora tam dik bir açıyla geliyor. Kutuplara eğik açılarla gelmekte. Bakın bunu size nerede gösterebilirim? Bir yerde gösterebilir miyim diye bakacağım. Şuradan pardon. Şuradan bakalım arkadaşlar. Bakın dünyamız burada yuvarlak bir şekle sahip olduğu için Güneş ışınları ekvatora geldiğinde dik açıyla gelecek. Fakat kutuplara doğru geldiğinde daralacak arkadaşlar açı. Bu yüzden ekvator sıcak olacak, kutuplara doğru sıcaklıklar ne yapacak? Azalacak. Burada da görebiliriz aslında. Mesela bakın şuraya geldiğinde dik bir açı oluşturmuş. Ekvatora gelmiş. Ama arkadaşlar kutuplara doğru gittiğinde daralan bir açıyla geldiği için burada sıcaklıkların daha düşük olduğunu göreceğiz. Ama bakın dünyamız düz bir tepsi gibi olsaydı. Şöyle düşün, dünyam düz bir tepsi. Peki güneş ışınları burada. Güneş ışınları geldiğinde bakın buraya dik bir açıyla geliyor. Buraya da dik bir açıyla gelecek. O zaman dünyamız düz olsaydı, yuvarlak olmasaydı güneş ışınları ekvatordan kutuplara doğru ne yapmayacaktı? Değişmeyecekti. Çok güzel. Dünyamız yuvarlak olduğu için, yuvarlak bir şekle sahip olduğu için ekvatora gelirken dik bir açı, kutuplara giderken de arkadaşlar dar bir açıyla geliyor. Ekvatordan kutuplara doğru dünyanın küresel şeklinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Kutuplara doğru daralır. Bu asla geoid olmasıyla ilgili değildir. Geoidlik demek basıklıkla açıklanır. Mesela yer çekimi arkadaşlar. Dedik ki yer çekimi kutuplarda fazla. Neden? Kutuplar çünkü basık gibi. Bunu küresellikle açıklamadık biz. Bir de arkadaşlar paralel boyları kutba doğru kısalır demişiz. Şöyle arkadaşlar, dünyamızın şeklinden dolayı dünya yuvarlak olduğu için ekvatorda görüyorsunuz batı doğu doğrultusunda şu çizdiğimiz sarı çizgi daha büyüktür. Neden? Dünyamız çünkü ekvatorda geniş bir yere sahiptir. Kutuplara doğru ne olduğunu göreceğiz. Bunun daraldığını, daha da kısa olduğunu göreceğiz. Ama dünyamız düz olsaydı, dümdüz olsaydı bu çizgilerin her yerde boyu aynı olacaktı. Ama dünyamız yuvarlak olduğu için yukarıya doğru şöyle bir daralma meydana geldiği için bu çizgilerin boyları da kısalmakta. Paralel boyları kutba doğru kısalır. Sebebi küresellik. Devam edelim. Meridyenler arası mesafe kutuba doğru daralır yavrucuğum. Şöyle göstereyim. Evet, dünyamız düz olsaydı bu meridyen dediğim kuzey güney bu sefer çizilen çizgiler böyle düz bir şekilde olurdu. Ama dünyamız yuvarlak. Bak dünyam yuvarlak olduğu için diyelim ki ekvatordan başlamış, meridyen çizeceğim kutuplara doğru. Bu meridyenler dünyanın yuvarlak olmasından dolayı kutuplarda ne yapmak zorunda? Birleşmek zorunda. Birleşmek zorunda olduğu için diyoruz ki meridyenler arası mesafe kutba doğru daralır. Sebebi ne? Küresel olması dünyanın. Dünyam düz olsaydı böyle bir şey meydana gelmeyecekti. Haritalarda bozulma meydana gelir. Tabii ki haritayı neye aktarıyoruz yavrucuğum? Biz düz bir zemine aktarıyoruz. Dünyamız nasıl bir şekle sahip? Dünyamız yuvarlak. Yuvarlak olan dünyamızı tabii ki düzleme aktardığımızda bozulma meydana geliyordu. Harita bilgisi konusunda projeksiyon yöntemlerinden bahsetmiştim. 6 termik basınç kuşakları oluşur. Termik dediğim yıl boyunca meydana gelen. Şöyle düşün, demin dedim ki güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Yavrucuğum ekvatora güneş ışınları geniş açıyla mı geliyor? Evet, geniş açıyla geliyor. Kutuplara dar açıyla mı geliyor? Evet, dar açıyla geliyor. Ekvatora geniş açıyla geldiği için ekvatorda sıcaklık daima yüksektir. Isınan havada ne olur yavrucuğum? İklimde anlatacağım size.
Isınan hava yükselir. Peki yükseldiğinde alçak basınç oluşur. Bunu detaylı bir şekilde iklimde anlatacağım, unutma. Termik ne demek? Küresel olmasından dolayı arkadaşlar sıcaklık kuşakları demektir. Dünya küresel olduğu için ekvator sıcaktır. Termik alçak basınç alanıdır. Kutuplara bakıyorum hep soğuktur. Soğuk hava ağırdır, dibe çöker. Bu da yüksek basınç oluşturur. Bak yükseldi, alçak basınç alçaldı, yüksek basınç. Unutma, bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Peki kutuplara gittim. Kutuplarda da termik basınç kuşakları var. Termik yüksek basınç kuşakları vardır kutuplarda da. Termik basınç kuşakları ekvatorda, bir de neredeymiş? Kutuplarda. Sebebi ne? Dünya küresel. Temel neden bu. Ama asıl nedeni şudur arkadaşlar. Şimdi ekvatora dedi ki güneş ışınları geliyor ve orayı ısıtıyor. Yıl boyunca sıcak, termik demek. Yıl boyunca soğuk kutuplar gene termik demektir. Unutma. Bu bu şekildedir. Peki. Geldim hareket. Dünyanın şeklini bitirdik. Geldim hareketlerine. Dünya günlük hareketini yaparken, yani eksen hareketini yaparken batıdan doğuya doğru dönmekte. O yüzden doğuda yerel saat ileridir. Unutma, batıdan doğuya doğru döndüğü için doğuda yerel saat ileridir. Doğudan batıya değil. Bunu hep karıştırıyoruz arkadaşlar, unutmayın. Peki günlük hareketten dolayı ne oluyor? Dünyamız batıdan doğuya doğru dönüyor. Bu dönüşünü 24 saatte tamamlıyor. Biz buna bir gün diyoruz ve dünyanın yaptığı bu harekete, kendi ekseni etrafında yaptığı bu harekete günlük hareket adını veriyoruz. Yaptığı bu hareketten dolayı arkadaşlar bazı sonuçları beraberinde getiriyor. Şimdi döndüğü için, güneşin karşısından geçtiği için bazen gece bazen gündüz oluyor ve bu ardalanıyor sürekli. Gece gündüz oluşur, küresel olması. Gece gündüz ardalanır, birbirini takip eder derse, yani gece gündüz bir yerde gece bir yerde gündüz ve bunun ardalanması demek günlük hareket demektir. Unutmuyorsun. İki, gün içerisinde güneş ışınlarının geliş açısı tabii ki değişir. Gün içerisinde arkadaşlar sabah ve akşam güneş ışınları en eğik açılarla gelir ama öğlen dik açıyla gelir. Öğlen dik açıyla geldiği için ısıtmaya başlar. Sabah akşam baktığımızda eğik açılarla geldiği için ne olacaktır? Sıcaklık daha az meydana gelecektir. Peki gün içinde değişti mi? Değişti. Sabah, öğlen, akşam dedik. Peki gün içinde değiştiği için arkadaşlar iklim konusunda daha iyi anlayacaksın. Meltem rüzgarlarını oluşturacağım. Meltem rüzgarları işte denizden karaya ya da karadan denize ya da dağdan vadiye, vadiden dağa esen rüzgarlardır. Meltemi şimdilik şöyle bir günlüktür Meltem. Tamam. Detayına iklim konusuna gireceğim. Sürekli rüzgarlarda sapmalar ve okyanus akıntılarında halkalanmalar görülür. Yavrum bak, bir hava böyle tam düz gidiyor ama bakıyor ki dünya ne yapıyor? Dönüyor. Döndüğü için herhangi bir şey arkadaşlar buradan böyle attığınızda düz bir şekilde ne yapmıyor? Gitmiyor. Rüzgar böyle dümdüz gidemiyor. Sapma meydana geliyor. Çünkü dünyanın dönüşüne kapılıyor.
İşte sürekli rüzgarlarda sapmalar, okyanus akıntılarında halkalanmalar meydana geliyorsa bu dünyanın dönmesiyle, kendi ekseni etrafında dönmesi ile ilgilidir. Demiştim ki küresel olmasından dolayı termik basınç kuşakları oluşmuştur. Günlük hareketten dolayı da 30 derece ve 60 derece aralarında dinamik basınç kuşakları oluştu. Termik dünyanın küreselliği ile ilgili, not al hemen bunu. Dinamik günlük hareket ile ilgilidir. Biri günlük, biri küresellik ile ilgilidir dedim arkadaşlar. 30 ve 60'larda olduğunu söyledim. Ayrıntıya iklim konusunda gireceğim, unutma. Peki yıllık hareket. Bakıyorum şimdi. Şöyle anlatalım. Yavrum bak, yıllık hareket demek eksen eğikliği demektir. Peki dünyamız evet yuvarlak bir şekle sahip, kendi ekseni etrafında dönüyor. Bir de kimin etrafında dönüyor? Bir de güneşin etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dönerken şöyle bir yamuk dönüyor. Dünya düz bir şekilde dönmüyor. Şöyle düşünün arkadaşlar, dünyamız şöyle düz değil de birazcık ne dönüyor? Böyle yana yatık şekilde dönüyor. Bunu yana yatık şekilde döndüğü için neler meydana geliyor? Bakın şeklime. Şimdi ekvator düzlemini gördünüz. İlk defa ekvator <laughs> böyle görüyorsunuz. Normalde biz ekvator hep böyle düz çiziyoruz değil mi? Ne yapıyorduk mesela? Gördün. Ne yapıyoruz? Ekvator böyle düz. Ama dünyamız böyle tamam ama böyle dönmüyor. Biraz böyle bunu yana doğru yatıracağım. O şekilde dönüyormuş dünyamız. Peki. O şekilde döndüğümüz için işte ekvator artık böyle düz yapamıyoruz. Ekvator düzlemi dediğimiz o çizgi biraz böyle yana kayıyor. Ekvator çizlemi dedik. Ekvator düzlemi dedik. Bir de arkadaşlar yer ekseni var. Yer ekseni dediğim o çizgi. O bir kutbu diğer kutupla birleştiren çizgi. O da artık bakın normalde böyle olması gerekiyor. Ekvator düz, o da böyle olması gerekiyor ama ekvator yattığı için o da biraz ne yaptı? Yatmak zorunda kaldı. Dünyamız bir yörüngede dönüyor. Tamam mı? Yörünge düz bir yer, tamam mı? Yörüngede dönerken şimdi dünyam gelirken buraya böyle ekvator burayla böyle üst üste çakışamıyor. Neden? Ekvator yavrucuğum çünkü şöyle yatmış oluyor ve böyle bir çakışma meydana geliyor. Peki bir daha anlatalım burayı. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi yörünge düzlemi geldi. Yörünge düzlemi geldi. Peki şöyle dünyam geldiğinde buraya ekvator düzlemi yörünge düzlemi ile o yer ile çakışmıyor. Dünyam yana yatık olduğu için şöyle bir açı meydana geliyor. İşte bu açıyı ölçtük. 23 derece 27 dakika çıktı. Peki arkadaşlar bundan arta kalan yani 90'dan arta kalan da 66 33 oldu. 23-27 açısı var. Ne ile ne arasında? Ekvator ile ekliptik düzlemi yani yörünge düzlemi dediğimiz o dünyanın döndüğü yer arasında güneş etrafında bir yolu var. İşte o yola biz yörünge düzlemi ya da ekliptik düzlemi diyoruz. Ekvator ile çakışmıyor. Şöyle sorular geliyor. Ekvator düzlemi Yörünge düzlemiyle üst üste çakışsaydı ne olurdu? Bu açı olmazdı. 23-27 olmazdı. 23-27 ne? Dönenceler. Anlatacağız bunları. Dönenceler meydana gelmeseydi arkadaşlar ne olurdu? Bir yerde yaz, bir yerde kış meselesi olmazdı. Mevsimler meydana gelmezdi. Dünya biraz yamuk döndüğü için mevsimler meydana geliyor. Bakın işte böyle bir dönme var arkadaşlar. Dünya etraf, güneşin etrafında dünyanın. Yıllık hareket sonuçlarına baktığımda yıl içinde nokta noktanın değişmesi demişim. Yıl içinde bir şeyler değişiyorsa bu neye bağlıdır? Tabii ki yıllık hareket ya da eksen eğikliğine bağlıdır. Eğer eksene eğik bir şekilde dönmeseydi dünyamız, o anlattığım gibi olmasaydı, düz dönseydi yıl içinde bir şey değişmeyecekti arkadaşlar. Peki gün içinde bir şeyler değişiyorsa neye bağlıdır? Bu günlük harekete bağlıdır. Unutma. Yıl içerisinde nokta noktanın değişmesi dedim. Yıllık hareket dedim. Bunun sonucunda ne oluştu dedim. Dünyamız yamuk dönüyor diye mevsimler oluştu arkadaşlar. Mevsim oluşuyorsa yıllık hareket ile ilgilidir. Unutma. Bir yerde yaz, bir yerde kıştan bahsetmemiz dünyamızın neyse ki eksenin eğik olmasıyla ilgilidir. Zaten arkadaşlar tek tip mevsim olsaydı bence güzel olmazdı. İyi ki de dünyamız eğik bir şekilde dönüyor diyebiliriz. Peki dedim ki günlük hareketten dolayı meltem rüzgarları oluşur. Yıllık hareketten dolayı muson rüzgarları oluşur. Aynı şekilde iklimde detayına gireceğim. Gece gündüz süreleri değişir. Mesela baktığımızda arkadaşlar işte bugün mesela ayın kaçı? Bugün ayın 15'i. 15 Aralık arkadaşlar. Şu an çektiğim tarih. Peki 15 Aralık'a baktığımızda arkadaşlar ne oluyor? Şu zamanda Kuzey Yarımküre'deyiz arkadaşlar. Türkiye'deyiz. Peki günler, gündüzler arkadaşlar kısalmaya, geceler uzamaya başlıyor. Geceler ne zamana kadar uzayacak peki? 21 Aralık'a kadar geceler uzayacak. Ne zamandan beri uzuyor arkadaşlar biliyor musunuz? Aslında 21 Haziran'dan beri uzamaya başlıyor. 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşadık. 21 Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başladı ama sen fark etmedin. Ancak Ağustos, Eylül gibi fark ettin bunu. 23 Eylül'e geldiğimizde gece gündüz eşitliği yaşandı. Az sonra anlatacağım. 12 saat gece, 12 saat gündüz. 23 Eylül'den sonra da işte 21 Aralık'a kadar geceleri ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Uzuyor, uzuyor, uzuyor. 21 Aralık'ta yani 6 gün sonra ben en uzun geceyi yaşayacağım. Sonrasında tekrar düşmeye başlayacak. Ben bunu anlatırken bak Haziran'dan geldim değil mi? Ben aslında 6 aydan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bu olayın meydana gelebilmesi için bir gün falan gerekmiyor. Eğer bir gün gerekiyor olsaydı günlük hareket derdim. Bak 6 ay gerekiyor benim bu olayı görüp anlayabilmem için. O zaman buna yıllık hareket diyoruz. Yani şöyle bir ipucu verdim size. Eğer bir şey bir gün içerisinde oluşuyorsa, mesela bir gün yaşadım 24 saat, dedim ki bir gündüz oldu bir de gece oldu. Gece gündüz demek ardılanacak. He, bu günlük harekettir yavrucuğum, güzel.
Ama gece gündüz süreleri değişir diyorum. Bunun için birden fazla güne ihtiyacım var benim. Çok fazla güne bunu görebilmem için yıllık hareket oldu bunun adı. Bu şekilde de ayrım yapabilirsiniz genel olarak. Matematik iklim kuşakları oluşur dediğimde bu da şudur arkadaşlar, matematik iklim kuşakları. Hani demin anlattım ya, ekvator düzlemiyle o yörünge düzlemi üst üste gelmedi. Tam dünyamız böyle yörüngeden geçerken bir yamukluk meydana geldi. Burada da 23 derece ortaya çıktı. İşte o 0 ile 23 derece 27 dakikaya biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Sıcak iklimlerin olduğu kuşak diyeceğiz. Ekvatoral iklimin olduğu ekvatoral kuşak diyeceğiz. Tamam mı? Bir üstüne orta kuşak diyeceğiz. Sonrasında da kutup kuşağı adını vereceğiz. Buna da biz matematik iklim kuşakları adını vermiş olacağız. Yani o 23, 27, 66, 33, 90. Bu ara yani 23, 27, 66, 33 bunları görüyorsam bunların oluşma sebebi dünyanın yamuk dönmesi, eksen eğikliği ve yıllık hareketle ilgili olduğu için matematik iklim kuşakları, bunları birbirine böyle yapıştır. Yavrucuğum işte ben deminden beri anlatmaya çalıştığım aslında budur. Dünyam bak dönerken şu mavi çizgiyi görebiliyorsun. Mavi çizgi ekvatordur normalde. Ve ekvatorun o kırmızının yerinde olması gerekiyor normal şartlarda. Ama dünyamız yamuk döndüğü için ne olmuş? Aşağıya doğru böyle kaymış. Dünyada işte bir yörüngede dönüyor. Yörüngem de şöyle bir çizgiye sahip. Kırmızı. Bunun üzerinden geçecek. Tam dünyayı şurada düşün. Daha o kırmızı çizginin üstünde olmadığını düşün. Dünyam bak bu kırmızının üstünden geçerken böyle tam o maviden kırmızı çakışacaktı. Eğer dünyam yamuk dönmüyor olsaydı. Çakışmadı. Neden çakışmadı? Çünkü demek ki dünyam yamuk dönüyor diye hemen biz böyle bir teoriyi öne sürdük. Kanıtlanmış bir teoridir zaten arkadaşlar. İşte bu açı 23-27'yi oluşturan, bu bizde mevsimi oluşturan şeydir arkadaşlar. Ve yıl boyunca bir şeylerin değişmesi. Matematik iklim kuşağından bahsettim. Bir de sıcaklık kuşakları var. Arkadaşlar bunlar birbirine bazen karıştırılıyor. Unutmayalım bunları. Matematik iklim kuşakları dünyanın yıllık hareketinden, demin anlattım arkadaşlar, oluşur. Ve rakamlarımız ne? 23-27, 90'a kalan 66, 33, bunlar bizim rakamlarımız. Gördüğünüz gibi tropikal, orta kuşak, kutup kuşağı. Bir de sıcaklık kuşakları var. Bunlar dünyanın yıllık hareketinden dolayı oluşan şeyler değil. Eksen eğikliğinden dolayı oluşan şeyler değildir. Peki sıcaklık kuşakları hocam neden oluşur? Şundan dolayı oluşur yavrucuğum. Karadenizlerin dağılışı, ve okyanus akıntıları. Bakıyorum zaten rakamlarım aynı değil. 23, 27, 66, 33 görmüyorum burada. Şöyle. Peki ne görüyorum burada? Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bakın ekvatoru gördünüz, tamam. Yukarısı 30 derece 30 dakika. 23 diye biliyorduk, 30 oldu.
Yani burada kuzey yarımkürede bu sıcak kuşak dediğim biraz fazla. Alt tarafta şurası çıkmamış arkadaşlar. Burasının 27 olduğunu bil. 27 derece. Peki burası 27 dereceye kadar inerken kuzey 30'a kadar çıkıyor. Bu şu demektir. Kuzeyde sıcak alan daha fazla, güneyde çok fazla sıcak alan genişlememiş. Sadece 27'ye kadar. Bunun sebebini şununla açıklıyorum. Kuzey yarımkürede kara çok fazladır yavrucuğum. Kara kurudur. O yüzden <laughs> arkadaşlar karalarda çok fazla sıcak meydana gelir. Ama güneye baktığımızda güney denizler yarımküresi olarak bilinir. Deniz fazladır. Canım burada bak deniz fazla olduğu için çok fazla sıcak alan olmamış, 30'a kadar gitmemiş, 27'ye kadar gitmiş diye açıklayacağım. He, neymiş nedeni? Karadenizlerin farklı dağılışı. Kuzeyde karalar çok fazla, denizler az. Güneyde deniz çok fazla, kara az. Deniz fazlaysa bir yerde korkma, çok sıcak meydana gelmeyecek demektir. Ve bunu bu şekilde size açıkladım. Bir de okyanus akıntıları etkili oluyor arkadaşlar burada. Bir de şuraya bakacağım burada. Bakın kuzeye baktığımızda 68 ile 90 arası soğuk kuşak. Güneyde soğuk kuşağın 48'den 90'a kadar olduğunu görüyorum. 68, 90, 48, 90. Hangisinde kutup kuşağı daha fazla? Tabii ki güney yarımkürede. Niye? Çünkü güney yarımkürede bir kara var. Antarktika karası. Evet, kuzey kutupta buz tutmuş, altı da buz tutmuş ama Antarktika burada olduğu için arkadaşlar, yani bir kara ortamı olduğu için burası daha soğuk olmuştur. Bir yerde karasal bir alan varsa çok sıcak olur ya da çok soğuk olur. Aynı şekilde güney yarımkürenin soğuk olmasının sebebi de burada bir karanın oluşmasıdır arkadaşlar.